Nerede o bağıran ya?
Yukarıdaki bağıran lavuk nerede? Ha gördüm.
Aha. Hı.
Kapıya geçiyorlar sanırım.
Ee, şeyleri vücutları ara diyor.
Tamam, tamam.
O, o, cesetleri ara.
Tamam, burada ben varım, sorun yok kapıyı.
Tamam. Birini aradım. Diğeri nerede? Aşağıda, koruyun beni. Geliyorlar, koruyun beni. Aradım. Diğeri nerede?
Çok geliyor ya.
Yukarıda.
Machine Gun'la oraya sıkmam lazım.
Benim
Aha. Aha.
Benim sana çok geliyor.
totişimi koruyun ha. Mertcan abi.
Tamam, gelsin gelsin gelsin. Hiç sorun değil.
Mermileri şey kullanın, iyi kullanın.
Benim mermi harbi çok azmış. İyi ki söyledin son anda bak.
Benim şunu aramam lazım. Ya tam ararken bitti ya.
Hayır.
yüz yirmi oldu. Ne alsak? Elektriklerde sorun var mı? Ya da elektrik
Dur ben size
Ben bu sefer bir şey almıyorum.
ihtiyacı var mı?
fence aldım. Çekin.
Buradaki son elimiz, ona göre oynayalım.
Aynen ben bir şey almıyorum o yüzden. Bir şekilde geçeriz ne olacak? Canımız var.
Ben arkadayım.
Allah.
Bir kim gelsin? O zaman bana gel. Atla aşağı.
Neredesin?
Aşağı at.
Arkadayım dedi. Ha, orada mısınız siz?
Ya ben yine arkaya tutacağım. Elektriğim de var.
Quiet.
Siz buralar tutun.
Tamam.
We can sneak through.
Şunun kaç mermisi kaldı lan?
Başlatalım mı bir şey almıyorsan? Biz çıkarız eğer.
Başlatma.
Emin misin? Bak kardeşim başlatıyorum.
yüz yirmi iki.
Başlattım.
<laughs>
Hadi başlatıyorum.
Başlattım.
Başlatmış.
İlk önden gelir. Şu Ufuk abi biz bunlarla şimdi bir şov yapalım tak tak.
Patlayıcılarla patlatın şunlara.
Tık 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 yap.
Seri.
Patlayıcınız var mı?
Yok ki.
Yüzde. Nereden geliyorlar lan? Önden geliyor.
Ön, önden.
Da arkanızda da bir tanesi.
Şu büyük büyüğü koruyabilir misiniz?
Şu büyüğü vurmanız lazım.
Büyükten bizi koruyun.
Ben
Orayı göremem.
Nerede büyük?
ben, ben saldım Ufuk abi.
Canını bayağı azalttım. Öldü.
Aynen ben bitti. Aynen.
Benim acil gelip bir mermi almam lazım.
Geliyorlar şu an.
Nereden geliyorlar hepten lan?
Sol alttan, sol alttan.
Buradan.
Şimdi hepsini vuracağım.
Bombam yok ki.
Stand your ground.
Çok güzel. Hiç gö götürtmedik arkaya neredeyse. Devam devam devam. Patlayan biri var.
Aha patladı.
Baktım ben ona.
Acayip geliyor.
I don't think we're alone. Give me a second.
Bu taraf ne böyle? Yalvardım işte
Nice.
Bu çok güzel, tamam.
İyi para, bayağı iyi para kaçırmışızdır diye düşünüyorum. Benim şu an yüz kırkım var. Ama Gate'in canı yok ya. Çok daha en başta canı gitti.
De şey bir de ya.
I don't like this.
Adı nedir arkadaş?
Someone's here.
Orada hiç mi koruma yok? Bu ne?
Gate'in canını bu kadar çabuk götürmesek bayağı oynardık. Şimdi şansımız pek. Anlık.
Var değil mi kırk saniye?
Tüm paramı harcayacağım ya.
Harca harcadık çünkü artık çok zor yerdeyiz.
Machine gun is in place.
Bir machine gun koydum. Bir tane
Ben de bir
Aşağıda
bir oto taret koyayım.
machine gun, bir mortar, bir de çit aldım. Benden bu kadar.
Nereye oto taret koysam? Nereye koyabiliyorum?
I don't think we're alone.
muhtarın altına bir mayın koydum.
E, sola parası olan var mı şuraya şey alacak? İşaretlediğim yere.
Benim on var ya, para kalmadı.
Çit, çin, çit alabilmek. Çit sıkıntı.
Elektrik var bende.
Ya
Bize daha çok para lazım yani, hiç paramız kalmadı.
Neyse. Bu roundu geçirelim de sonra kesin almak lazım burayı.
Auto turret ready for action.
Ama o üstüme atladı.
ne oldu?
Şerefsiz, iyi ki ölmedim, tek başımaydım.
Ne oldu lan?
Üstüme atladı.
Aa, terbiyesiz sapık.
Neresi geliyor? Al işte.
Kaç? altı yüz yirmi yedi.
En kötü olabilecek yer geliyor yani.
Gerçekten. Abo.
Ay.
Benim oradan geliyorlar. Lan ne oluyor? Öldüm ben.
<laughs> Sen kendine bir can bas.
Tamam, geldim. Vurun şunlara.
Ya adam
Arkamızda adam var.
Take down the bull.
arkadan gelmiş sana.
Oy. Oğlum oradaki elektriği nasıl geçiyor lan bu manyaklar? Öl.
Buradan geliyorlar.
Öl lan öl.
Finally!
Oğlum bombam yok ki ya. Bir iki bomba olaydı iyiydi.
Evet. Bizim buradaki iki çift de kırıldı biraz.
Ah Umut önümden geçiyor. Ha, arkadan geliyor.
You are rat food now.
Çok arkaya ben arkaya kapıya gidiyorum.
Üy.
Hı, çok güzel.
Şimdi ne alsak?
Ne bulursak.
Bir taret daha alacağım.
Mermi bitmiş ya. Mermi alabilecek var mı?
Mermi gel burada var.
Hemen.
Nerede mermi? Ha şura mı?
Sizin orada.
Bir tane alayım ben mermi.
Evet.
Ne kadar ki mermi?
Mermi yetmişti galiba.
Burada bir daha alınır ya. Gelin oradan alın. Sonrakinde alırız.
Ben şuraya bir fence aldım.
Aynen. Çok iyi.
Benim mermi bitik ya.
Tam o lazımdı. Bakayım ne lazım ya.
Umutların o altına da fence lazım ya.
Ben şu sağ tarafa da fence alıyorum ya.
Burada Umutların o altına koydum. Umutların orası çok kötü.
Öyle mi?
Aynen. Oradan çok gidiyor.
Ben ben mermi koydum bu arada. Hani haberiniz olsun. Şey çünkü
Aa, Aa,
Sizin alta fence koyuyorum.
biter direkt
Fence looks good.
Ozan gel gel.
biterdi benim, hiç dayanamazdık. kırk var, kırka da bir şey yapılmıyor.
Ozan bana yardım etmen lazım.
Geldim geldim geldim.
Ha.
otuz yedi canım var.
Koşuyorum.
Vay orospu çocuğu ya.
Lan düzgün konuş. <laughs>
Cana bakar mısın?
O dalga dümeni açamıyoruz lan. Aha açıyorsun lan. Aç bakayım.
Ulan hep sen mi hile yapacağım? Biraz da ben yapayım.
Ha ben hile yapmam. Aha. Bunlar ne ya? Çabuk aç çabuk, adamlar geliyor.
Shit, shit, shit!
Neyse
Shit shit
Neresi
iyi ki bizim
shit.
geliyor?
buraya gelmedi.
Neresi geliyor?
Harbiden shit.
Sağa gitti.
Knocking them down!
Beni koruyorsunuz değil mi? Ölmüyorum şu an.
I think we got the screamer!
O zaman beni korur, şunu bir takayım şuraya.
My god, I'm good!
Ay öldüm tamam.
Give me a second!
Kaldırılıyor.
Diyorum ya siz bir adamlar vurun ondan sonra gelin.
Like this. Someone's here.
Geleceğim geleceğim.
Siz vurun siz. Ha gidiyor musunuz?
O zaman arkamda şerefsiz.
Oğlum arkada adam var, gidiyor ona vuruyor ya.
Ekipman şeyle taramalıyla alırız. Mertcan solumuz geldi. Ç- şeyi kırıyorlar.
Oo çok kötü. Daha yeni taktım. Kırdım ki orayı. Daha yeni taktım. Daha yeni taktım.
<laughs> Zombi daha yeni taktik dinlemiyor.
I don't like...
Adam zombi.
Can çok sıkıntı ya.
He's down!
Arka tehlikeli mi?
Çok iyi.
Mertcan gel yanıma.
Gidiyorum.
Bitti mi bu el? Ha? Ne ara bitti ya?
Merhaba Umut.
Mermi var mı? Şu s- tabii sizin tarıt şey olmuş, devre dışı olmuş.
Gel burada var. Think my brain.
I don't think we're alone.
Aha ben elektrik altında her yerde elektrik var
Bu tarafa bakar, o, o tarafa
Hay amanı
mı?
bakar.
sikeyim la, gelin beni kurtarın ya.
Nerede?
Çabuk çabuk koşun.
<laughs> Neredesin?
Bir tane daha taret koyacağım da nereye koyayım?
Kapıyı.
Medkit arayın.
I set a stationary gun here.
Medkit, medkit.
Şey.
Medkit yirmi dokuz saniye, yirmi sekiz.
Aha, orada bir şey var ama medkit mi bilmiyorum bir saniye. Aa yok. Aa, machine gun heavy var. Tamam. İyi oldu bu.
Stay quiet and keep out of sight.
Devre dışı kalmış tarıt var.
on saniye lan.
Hı.
Böyle aldık.
Aa başlıyor.
Nereden gelecek?
Av başlasın.
Aha.
Nereden geliyor? Ay.
Ben şey yanına lan.
Oraya gitmek isteyen öl lan. Yüzüne doğru ateş edin, yüzünde şey var.
Don't like this.
Daha hızlı ölüyor.
Someone's here.
Aynen
Ben şurayı ele geçireyim.
Bağıran nerede?
şey var.
Koruyun beni. Beni korumanız lazım.
Bağıranı vuramıyorum.
Bağıran nerede?
Mertcan büyük geldi.
Acayip geliyor ya. Soldan. Bana yardım edebilir misiniz?
Evet ölüyorum. Evet ben arada kaldım.
Ya senin oraya inmen bilmiyorum.
Burayı almam lazım ki gideceksiniz o buraya.
Bende çok fazla var. Yardım edebilecek var mı?
Benim burayı temizleyip burayı tekrar şey kurmam lazım. Öyle.
Oy.
Benim de kapıyı kapatıp tarıt marıtı açmam
O zaman çabuk
Bizim buradaki elektrik
lazım.
bizimkileri git. Bizimkileri git.
gitmiş ya.
Bizimkiler ölecek.
Tamam.
Sen geç.
Bizimkiler
Tamam tamam.
Hmm. Çok beni de kaldırın ölüyorum.
Hı.
Evet öldüm.
İmkansız, seni kaldıramam bu saatten sonra.
I don't think we're alone.
Geriye kaçın ya.
İnşallah sensin.
Ölmeyelim.
Bu nasıl geliyorlar? Var ya öldüm öleceğim.
Umut tareti aç, tareti aç. Yanına tareti kapanmış.
O kim enfekte oldu lan? Biri beni ısırdı galiba.
<laughs>
O enfekte olan kimdi lan? Bizden biriydi.
Ben oldum. Demek ki benimki gelip seni öldürdü.
Ayı gibi bir şey üstüme geldi.
Umut senin arkadaki tareti kapandı tekrar.
Feeling weak?
Hangi tarafta?
Use help.
Tamam, elektriğin oradaki elektriğin. Tamam, o Ufuk abi açtı.
Tamamdır. Ölüm.
Tepeden gelmeye başladı. Üstten atlıyor.
Kill that gas bag!
Lan ne oluyor?
Benim on beş
Şu
Ay
tane.
bizim şu an yapmamız gereken şu bölgeyi almak bu arada.
pardon Umut.
Benim on yedi mermim var.
Hmm.
Ben önce mermi almam.
Benim mermi kalmadı neredeyse. Ay Umut.
Benim elektrikler kırıldı, benim tüm elektrikler, haberiniz olsun. Her taraftan geçiyor şu an. Acilen mermi alıp benim bölgeye inmem lazım.
Gel mermi al.
Aynen. Şu bölgeye atlayacağım ben. Ö- ölürsem de bir şey olmaz.
Bölgeye atlayacağım derken.
Art wave'in bitmesi için şu bölgeyi almamız lazım.
That screamer needs to die!
Ha. Ya şu nereden bağırıyor manyak ya.
I don't like this.
Bende bir bug oldu. Şu an nereye gidersem gideyim
Someone's here.
Koruyun beni, koruyun beni.
alanı aç diyor. Markete
Mertcan arkandan geliyor ya.
Korusana beni.
Getting dizzy here.
Uy bitti.
Çok oyalandık. Şeyi almadık ya araya.
Hı hı.
Acayip fazla geldi. Başımız belaya girdi yani.
I
Al işte. Tam şu an çok kötü yerde yani. Buranın durumu çok kötü.
feeling weak. Could use help.
Geldiğimizde çok kötü olacak.
gelebilirsek.
Para da yok elimde. Elimde para yok yani. Biliyorsun. yetmiş var. Can yok.
Büyük ihtimal buraya daha gelemeyiz ya.
Gelemeyiz. Orada öldük.
Watch out!
Anam.
Bana gelin cam basacağım.
Aha.
Üstüme atladı manyak.
Benim Ufuk abinin çok net cana ihtiyacı var.
Aynen.
Benim sonra var.
Durun ben bir kendi canımı basıyorum.
Nereden gidiyorduk? Yeri unuttum ya.
Koşun.
Hadi atla aşağı.
Burada yine bir şeyler. Ha?
Bir tane var mı şimdi ya?
Aşağı gel.
Ben mi?
Aynen aynen.
Hı.
Bir tane zombi var. Nerede o şerefsiz?
Medkit yok mu?
yirmi saniyede medkit arayın.
Thank you. That was close.
Yok.
Ya birkaç çok güzel yer vardı.
on sekiz saniye.
İmkansız oralar.
Medkit yok herhalde ya.
Ulan burada bir yerde bir tane zombi vardı.
I don't like
Machine
En iyisi machine gun
this.
Gun'ların hepsini kullanan.
aslında ya. Bayağı ucuz.
Someone's here.
Dört tane machine gun var. Herkes geçsin. Tak tak alırız.
Oy tırstım.
Tam ortadaki ben de.
Bende can yok. Beni biraz daha korumaya çalıştım. Benim üzerime gelmez. Elektrikle öldür diyor. Salırız
Şuraya ne var?
Stand your ground.
elektriği öldür.
Sağdan mı geliyor?
Nereden geliyor? Sağdan.
Lan nasıl geçti sen? Şu şerefsizin arkasına geçmem lazım. Geçemiyorum.
Obo.
Knocking them down!
Abo. Bu neydi kız?
Kap- kapıya gidiyorlar.
Kapı, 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 kapı.
Gidiyorum kapıya.
Tamam. Midden geliyorlar.
Sen gelme. Sen sen gelme oğlum.
Mi- Mid'den mi geliyorlar? Bunu bir kere daha söylemiştin.
Evet.
Yine gülesim gelmişti. Değil mi?
Mermi bitti, mermi bitti.
Ee, yıllar önce değil de bir yıl olmuştur gerçi.
God, I'm good.
Oynarken yine bunu söylemiştim.
Biz bunu bayağıdır oynamıyoruz la.
Biz de gülmüştük. Bir yıl olmuştur.
Bak hala, hala unutmamış ya.
Ama komik. Mid neresi?
Ay.
LoL bilmeyenler konuşmaz.
Ya her yerde mid var da yani. Bu oyun mid olacak sonra
Hani
Şu büyüğü öldürün de kafasına sıkın yüzüne.
nerede büyük?
Ay senin ben ya.
belini kırdım.
Yakışmadı.
Şuradan ne alayım? Ya.
Ee, benim şeye ihtiyacım var.
Şimdi e,
Gidin medkit bulun arayın yanında.
Anın.
You're going to be okay.
<laughs>
We can't afford
Tövbe estağfurullah.
Tövbe yarabbim ne oldu lan? Ödüm gitti.
Keep your eyes open for a creep.
de patladı.
Ee, bir tane taret alsam.
Kaç tane şey var acaba?
Ya fuck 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 fuck.
Ye.
Aa, can hep gitti.
Of çok uzak Umut abi az bek.
Direkt öldüm ya.
Lan öl nasıl ya?
Mertcan kafama sık kafama sık kafama sık.
Öl lan.
Lan
Gelip beni yeme lan sakın.
Aga be. Aga be.
benim canımı da bitirdin Umut abi sal bizi.
Aga be. Çok da param vardı var ya.
Evet üç yüz otuz parası varmış. Hepsi bende oldu.
Az harca lan.
Lan hepsini harcayacağım ki.
Dur.
Koruyak kendimizi.
Şurada taret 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 taret.
Şu an hepsini harcamak lazım bir de bana can lazım. Can bulamaz mısınız?
Şu an şu anlık ikinci planda ya.
Hiç canım yok. Bu round gider yani ikinci planı falan.
Ölürsen tekrar kaldırırız.
Şuraya da bir taret koy.
Machine gun is in place.
Machine gun aman taret demişim.
Shit, shit, shit!
Beyler çok iyi bir şekilde korumamız lazım.
Benim elimde fazladan elektrik kaldı. Bu elektriklerin hepsi varmış.
Kill that screamer!
Nereden geliyorlar?
Ah fuck aşağı. Ha, ben kapıdayım ya aşağıda dolmuş yani kapıyı tut.
Soldan geliyorlar, soldan.
Bir atımlık canım var da.
That screamer needs to die!
O zaman sen dalganın sonuna doğru kendini öldür direkt.
Vurayım böyle vurun.
Semih canını yenileyik.
Anasını sikeyim.
Bini.
Oğlum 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 ah ah ah.
Ne oldu?
Heh.
Tamam tamam arkası bende.
Şey gate'e geçiyor. Geçen var birkaç tane.
Tamam tamam biz burayı tuttuk.
Bırakın lan telleri. Bırakın lan tel örgüleri. Hayır, geçemezsin.
Reloading.
Nereden geliyor? Önden geliyor sanırım.
Aha geliyor. İnşallah üstünüzden atlar çocuklar.
Siktir. Çok geldi.
Çok iyi.
Bu sefer zor.
Yok yok yok. Baksana bir iki tane kaldı. Şu machine gun.